Beyler bayanlar, vakit geldi. Vakit ANKPRO'yu bitirme vakti. on kişilik Battle Royale, dokuz kişi gidiyor abi. Sonda kalan elenen, elenen, elenmeyen daha doğrusu Ankpro'da kalmaya devam edecek. Geri kalan herkes gidiyor. Bu ben de olabilirim. Bana saldıran az önceki siyah da olabilir. Her hareket akışı dikkatli olmalıyız o yüzden. Siyah, siyah o tekmene başlayacağım siyah. Hayır! Vadallat'a bak ya. Şerefsiz lat. İlk giden kim olacak acaba Ankpro'dan? Çok heyecanlı. Aha, Söz tehlikeli işler yapıyor. Juno, Juno. İkinci bölüme döndük. Ankpro'nun ikinci bölümüne döndük arkadaşlar. Battle Royale ama bu Battle Royale çok daha tehlikeli. Dediğim gibi kaybeden Ankpro'dan ayrılır. dokuz kişi Ankpro'dan ayrılır. Şimdi Kero yakaladı. Juno'yu boom. Hadi be. Olmadı ama. D N A'yı gördü şimdi. Daha önce koyduğu. Bir daha koysam mı diyor şu an D N A'yı. Severim D N A'yı. Bırakalım D N A'yı. İyi birisi. Sevdiğim birisi. Ama B üç. Ama B üç öyle mi? Değil. Bah, Humbaracı ile double team yapacaktık. B üç olmadı. Okey. Sıkıntı yok. Olabilir. Oo, Dragon Suplex işte. Adam gibi hareket. Humbaracı olunca normal. Suplex Özgür Yalçın ilk giden mi olacak? Hayır. Gelen gideni hatırlatacak. Bu üç D geldi söyle. Humbaracı ile Vadallat'tan. Ne oldu lan Vadallat hani sen Edgar'laydın, B üç ile falandın yani. Hemen taraf değiştirdin tabii Humbaracı'yı görünce. Neyse. Seninle çok haşır neşir olmadık bir süredir, o yüzden sana kızmıyorum. Ama hala kimse gitmedi de beyler. Şu an ben çok korkuyorum bir hareket yapmaya. Onat'cığım ne haber? Aha! İkiden siyah mı olacak? B üç mi olacak? Siyah gidici gibi duruyor. Hayır, son anda içeri girdi. Siyahla B üç çok benzer bu arada, görüyorsunuz. Kero yakaladı B üç. Go save denemesi. Oo, crossline. Crossline, crossline, crossline. Small package yaptı da tabii ki de önemsiz bir hareket ama hayatını kurtarmış olabilir bu hareket aslında. Harbi çok korkunç ya. Kero bir hareket yapmayı düşünüyor. Aha! B üç! B üç! B üç gidiyor mu? B üç ilk giden mi? B üç çok kötü durumda. B üç düştü ve ilk elenen B üç oldu. Görüşürüz. Hey hey hey. Go. Sö, sö, sö kötü durumda şimdi. Kero gördü Sö'yü. Kero Sö'yü eledi. Onat da kendini eledi. İkisi birden gitti. Sö ve Onat aynı anda gitti beyler bayanlar. İnanılmaz şeyler görüyoruz şu an. Vadallat. Gel bakayım buraya Vadallat. Seni affettiğimi söylemiştim de. Yani nötrsün bana göre biraz. Yine Humbaracı gibi sevdiğim, D N A gibi sevdiğim birisi değilsin. Uf, Humbaracı'dan sert bir lariat Kero'ya.
Ankpro'da kim kalacak beyler bayanlar? Ben söyleyeyim, eğer ben kalırsam Ankpro Ankpro kalmaz. Çünkü bir tane daha yapacağım bu maçtan ve Ankpro'daki herkes gidene kadar, burada tek başıma kalana kadar bu işi de bitirmeyeceğim. Bunu size söyleyeyim. Gel buraya Vado. Bu sefer reverse yemedi suplex'ini Kero'nun. Vadallat karnını tuta tuta bekliyor şu an. Kero Vadallat'ı slingshot'la uçurdu. Vadallat ringin dışına düştü. İşte cüsseli olursan abi kendini tutamazsın. Dezavantajı Vadallat da Ankpro'dan ayrılmak zorunda. Şimdi Özgür Yalçın var. Siyah var. Juno var. Humbaracı var. D N A var. Kero Şero var. Juno gidici gibi gözüküyor. Kero Şero. Tıpkı şey yaptı, Vadallat'a yaptı gibi Juno'ya yapacak. Juno düşmedi. Juno düşmedi. Aha Juno. Kero'yu reverse'ledi. Ama kaçmaya çalışıyor da nereye kadar kaçabilir? Kero'dan inanılmaz tehlikeli bir hareket gördüğünüz gibi. Onu Juno'ya bir daha yapabilir. Hayır, Kero çok gidiyordu Kero. Gidiyordu Kero. Güç denemesi. Kero daha güçlü çıktı Juno'dan. İnanmıyorum. Go to sleep. D N A Kero'ya bakıyor. Ne, ne bakıyorsun diye geldi. R K O çaktı. Kero R K O çaktı. Kero R K O çakacaktı. D N A'dan reversal geldi. Ve D N A Kero şimdi bir kez daha kapışıyorlar. Small package. Small package iki tane reversal. İnanılmazdı. Okey okey okey. Gel bakayım buraya. Ah. Biz bu arada niye çölde güreşiyoruz bunu da bilmiyorum da çok güzel haritaymış. Beğendim. WrestleMania yirmi üçü hatırlattı bana. yirmi dört müydü? yirmi miydi? Hollywood'da geçen. Okey. Biraz bekliyorum, nefes alıyorum. Hem gerçek hayatta hem oyunda. Vallahi yoruldum çünkü. Okey, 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 okey. Sırada sanırım Özgür Malafat Alçın var. D N A ama Kero Şero'nun peşini bırakmıyor. En çok eleme yapan adamın peşinden giden D N A bence aptallık ediyor şu an. Go to Sleep'i yedi ve D N A de Ankpro'dan ayrılacak. D N A de gitti. Kero Şero şimdi Juno'yu gördü şöyle. Juno'ya bir bakıyor. Aha Özgür Yalçın. Özgür Yalçın Kero'ya saldırıyor. Büyük hata, büyük hata. Ama ringin üstünden gitmedi. Şimdi Anıl ama şey diyor. Humbaracı. Humbaracı. Backslide'ını yaptı. Kero. Humbaracıyı bıraktı. Oha, yüz yılın reversal'ı. Go to Sleepy D D T'ye çevirdi siyah. Çok seviyorum abi. Siyah en favori maçlarımı siyahla yaptım gerçekten bu kariyer modunda. Adam beş yıldızlı maç makinesi oluyoruz biz bir araya geldiğimizde. Ama Ankpro'da son kez bir araya geleceğiz. Siyahçım hoşça kal. Kero ne yapıyorsun? Oraya fırlatılır mı ya? Gel lan Juno. Oo, inanılmaz yüksek bir Spinebuster yapan Juno olduğu için tabi. Alçaktan yapma ihtimali yok adamın. Okey, Özgür Yalçın'ı gafil avlayabilecek bir Kero.
Yakaladı. Düşürdü. Aldı. Ama Özgür Yalçın'dan güzel bir reversal hayatını kurtardı. Şimdi Kero Şero yumruklayarak Özgür'ün ellerinden kaçmaya çalışıyor. Ama Özgür bir koyuyor Kero'ya. Kero uçuyor anasını satayım. Aa, Kero'ya kaldı Özgür'ü. Dragon Suplex ve Özgür Yalçın da elenecek. Never turn your back to Kero Şero. İkinci ismi Şero olan bak. Şerefsizin türetilmişi olan Şero olan bir adamdan bahsediyoruz. Niye arkanı dönüyorsun? Ne yapıyorsun sen? Oha, Juno'dan inanılmaz çevik bir şey ama Juno'nun çevik olduğunu hepimiz biliyoruz abi. İzlediyseniz maçlarını Juno'nun. Adam koskoca adam ama ee, bayağı çevik yani cüssesine göre. Ha o Kero tehlikeli bir pozisyonda şu an. <laughs> Siyah humbaracı abi bench press yaptı. Çok iyi bir manzaraydı gerçekten. Juno ile e, Humbaracı şimdi. Daha önce biliyorsunuz birbirleriyle kapıştılar ringde. Bir tek Kero ile kapışmadı bu üçlü. Hep birbirleriyle kapıştılar. Juno ile Siyah sanırım hiç yüz yüze gelmedi, doğru. Ama Kero bu üçüyle daha önce hiç kapışmadı. Yine de şu an iyi gidiyor. Siyah gitti mi gitmedi. Pervo Black'la yakandı ama gitmedi. Humbaracıya bak şöyle bir Kero. Burnum fena kaşınıyor. İki ellerimi yıkadım. Yoksa iki yüz kere korona olmuştum yani. Ooo, R K O geldi siyahtan Kero'ya. Ayıp ulan ayıp. Humbaracı şimdi. Ooo, elbow'u yedi. Ahan da gidiyor galiba. Suplex ringin dışına, Humbaracı da gitti Ankpro'dan. Kaldı siyah, kaldı Juno. Şimdi Humbaracı orada ağlarken you deserve it diyorlar insanlar Humbaracı'ya. Ne kadar ayıp. Ne yaptın Asuman? Juno, Juno tehlikede. Juno da gitti. Siyahla Kero kaldı abi. En sevdiğim rakibim kaldı bende şu an. Kero ne yapsam diye düşünüyor. Aldı Juno'yu, D D T çakacaktı, yaptı. Kamara Lock şimdi. Canını azaltıyor Juno'nun. Şey aman e, siyahın. Ve aha ringin iplerin kenarında. Yakaladı. Hadi be. Clothesline yiyecekti Kero'dan Northern Light. İnanılmaz reversal üstüne reversal. Ve şimdi. Ve şimdi fırlattı ama düşmedi siyah. Aldı, yakaladı. Go to sleep. Hadi be, ringten düşmüyor hala siyah. Ama bir dakika, bir tane daha deneyecek. Yine düşmedi siyah. Özgür Yalçın elediği gibi eleyecekti Kero. Ona da izin vermiyor siyah. Şu an dayanıyor. Diren siyah diyen.
Bir tekme. Şimdi yakaladı. Suplex, suplex, suplex ve Kero Şero bu maçı kazanacak. Bununla birlikte dokuz kişiyi yendi. dokuz kişiyi de AnkPro'dan attı. AnkPro beyler bayanlar bundan sonra bitecek. Sö de gitti zaten. En büyük problemini çözdük AnkPro'nun da. Olmaz yani. Sö'nün geri gelip AnkPro'yu yeniden kurma ihtimali, yeniden yükseltme ihtimali var. AnkPro'yu tamamıyla bitirmemiz gerekiyor. O yüzden, o yüzden abi merak etmeyin, yapacağız bunu. Bütün kemerler bizde olacak. Şöyle ringin ortasına çıkacağım. Herkese attım da AnkPro'dan. Diyeceğim ki AnkPro bitmiştir. Görüşürüz. Amacım budur. Evet, e, Samet Özmen AnkPro'dan gitmek zorunda. Haluk Kumbaracı AnkPro'dan gitmek zorunda. D N A gitmek zorunda. B üç gitmek zorunda. Vadallat gitmek zorunda. Juno. Bye bye. En son elenen Siyah gitmek zorunda. Ve Yusuf Onat Sertek de gitmek zorunda. Son olarak Özgür Yalçın. İki kez mi gidiyor anlamadım. <laughs> Başta Özgür Yalçın okumadık mı? Neyse. Kazandık beyler. Bir adım ilerideyiz şu an. Kim para veriyor bana artık bilmiyorum. Söyle de yok ama. Bakalım yeni Booker kim olacak lan, çok merak ediyorum. Ki onu da atacağız bu arada, hani söyleyeyim. Bakalım bakalım. <laughs> Aha, Anıl Fletcher Junior olmuş lan. Ve bir show yapmayacak. Süperstar kalmadı ki zaten, dokuz kişi gitti. Slayer yeni heavyweight şampiyonu olmuş. Kimi yenerek? Taner'i yenerek. Adalat. Evet, Strong Style Wrestling zaten adam M M A'ciydi. Gayet Turkish Pro Fighting'e gitmesi şaşırtmadı beni. Ne haber Junior? Yeni hareketler mi? Benim hareketlerim gayet güzel kardeşim. R K O'ma dokunamazsın. Zaten seni atacağım şirketten. Görüşürüz. Edgar ne oldu ha? Sen şirkettesin hala değil mi? Musizo da burada. Ya yeterince bir... Aha bak şimdi çeviriyor musun şerefsiz? dokuz kişiyi attım ya. He, götü sıkıştı ya. Hep birbirimizi kıçını tekmeledik. Artık arkadaş olsak ne dersin? Ha? Başkalarını falan hani bize katıl, bize katıl diyor şu an. Şerefsizsin sen. İyi katılayım lan. Zaten seni de atacağım. Şimdi bana sorun çıkarmazsın en azından. Aha The Tag Team Championship. Katıldığım adamlara karşı maç mı yapacağım şimdi? Allah Allah. Ben amacım oğlum görüyor musunuz? Ay bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi var. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Hakem ve Booker var zaten.
Ay, bütün kemerleri alayım. Son bir Battle Royale'dan maç yapıp herkese atacağım arkadaşlar, tamam mı? Ee, bütün kemerleri alalım önce. Mesela Inter Championship için Edgar'a da bir maç isteyelim. Hayda, kabul etmedi. Anıl sen, sen nasılsın? Bu kırım diye olmaz deme şimdi. Koy gitsin abi. Hardcore olsun istemeden. <laughs> Hardcore yaptım ama hardcore olsun. Diyor ki olmaz ben bu işleri yaparken. İyi tamam o zaman tag team alalım, ne yapalım. Bütün kemerleri alamazsak da tag team alalım. <laughs> Hmm diye düşünüyor Matt. Kero geldi. Şero ve kahveci abi. Yeah. Ulaş'la Musizo abi. Ankpro'da olan sayılı süperstarlardan, güreşçilerden artık. Evet, artık güçlerimizi birleştirdik Edgar'la. Bir süreliğine atana kadar bilmiyor tabii onu da. Aynen kanka, aynen doğru diyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Hadi e, yaptığımız şeyler kelimelerden daha çok ses çıkarır. O yüzden gösterelim insanlara ne yapacağımızı. Helal olsun kardeşim. Ver sıra bende. Dragon Suplex. Bir, iki. Saygısız terbiyesiz lan. Al lan al. Yo, hala tag team partneriyken bile bana karışıyor ya. Sonunda mı acaba planı var? Hop, go to sleep. Goodbye. Bir, yedi tek. Oğlum sen yerde kalmak nedir bilmiyor musun? Go to sleep. Dedim ki bak bir daha diyorum anla diye. Go to sleep. Ve Dragon. Bitti oğlum senin için bu iş. Tag Team şampiyonlukları bende. Ankpro bende. Yerde kal. Stay down the K O. Bir. İki. Sen dersini anlamadın. Anlamadın harbiden. Öğrenemedin bir herhalde. Uuu, Jumping Tornado D D T. Uuu, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Eh. Ben yorum yapmıyorum. Bitireceğim çünkü şimdi. Oğlum Ulaş yeter. Ulaş yeter. Yeter Ulaş. Yeter. Abi. Şu reversal yapma artık, yeter.
Yakaladım lan. Wow, bunu da reverse dedi oğlum. Reversal machine ya. Ve canı full olan Musizo'yu soktu şimdi. Birbirlerine alıyorlar. Lan gir içeri ref, bir işe yara. Pardon Edgar'cım, bir işe yara. Bak Kero'yu görüyor musun? Bak bak bak, görüyor musun adamdaki hareketi? Hop. Çok güzel, çok güzel. Double axe handle. Çok güzel, tekmeyi de at. Aynen. Aynen şöyle tagno. Boom, senton. Şimdi Edgar Kahveci. Ah. Yakalayamadı Musizo'yu ama şimdi yakaladı. Bir yapamıyoruz şu hareketi. Demek ki sert bir hareket olacak. O dirseğim de bayağı sertti bak. Hop. Hop. Powerbomb. Şimdi bir de neckbreaker. Ve Musizo gitmek üzere abi. Gidici şu an. Ah. Tam dedim abi. Super kick ve tekmeyi çaktı bana. Okey. Gel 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 kanka gel. Hop. Oha! Brainbuster'a çevirdi Canadian Destroyer'ı. Abi. Böyle reversal mı olur? Çok iyiydi ya. Vay anasını sayın seyirciler diyorum. Musizo yetenekli adam harbiden öyle yani. Ama aptal da gördüğünüz gibi. Böyle şeyler de yapıyor. Hop! Schoolboy! Be Veletin tekisin Musizo'cum. Ha. O zaman al sana. Aa! Canadian Destroyer yapmıyormuş anasını satayım. Çok güzel. Head Scissors Takedown. Ve şimdi Edgar Kahveci'den işte bu. Ankara Sunrise iki. Olmadı. Olmadı. Ama Edgar kararlı. Üstünden atlayacak üç binde. Kero yardım et. Kero orada boş boş bakma. Ha, neckbreaker Edgar. İyi güreşiyormuş Edgar. Yani aslında doğru, unuttum. Adam yetenekli kesinlikle de. Şerefsizliği yüzünden unuttum bunları işte. O kadar çok şerefsizlik yaptı ki bana. Ringe gelmediğin her saniye finisher'ıma daha da yaklaşır. Oo! Musiz'in yaptığı bir hareket bu. Aynen aynen ulaşı sok. Canı daha az olan adamı sok. Çok mantıklısın kardeşim. Ama sen de bir siktir git sonra. Okey. Med, med adam. Med adam. on iki med adam. Uh, ah med adam. İyi çık çık, ben de finisher'ımı alayım canım. Sorun değil. Sorun değil. Pas de problème. Ne yapıyorsun Edgar? E, iki yetenekli dedik, adam uçmaya çalışıyor şimdi.
Vallahi bu kadar. Daha kötü gidemezdi herhalde hiçbir şey. Harbiden sinirim bozuluyor amına koyayım. Yeter ya. Ulaş. Seni bir sikmek lazım. <laughs> Böyle kaşınıyorsun da. Vallahi Edgar'la Ulaş'a hiç dokunamıyorum şu an. Keroşer'i içeri alsam iyi olacak. Hadi abi bir hareket yaptın. Sonsuza dek yerde kalmana gerek yok. Ay Kero da gitti ya. Olmadı bu. Ama dropkick'i vardı Edgar'ın. Bak bunu bulduğum iyi oldu. Şimdi bütün avantaj bende abi. Dropkick dediğim gibi geçen bölümde de. Bozuk bir hareket. Boom! Tek elle powerbomb. Çükünü tutuyordu diğer eliyle. Ve yeterli de olacak. Tag Team şampiyonluklarını kazanıyor Kero Şero ve Edgar Kahveci. Hiç beklemediğiniz bir ikili gördüğünüz gibi kemerleri kazandı. Ve bakın hem Kero Şero için hem Edgar için aynısını dedi. Artık o kadar popüleriz ki Ankpro bize yetmiyor. Zaten ANKPRO'yu bitireceğiz, merak etmeyin. Joe Legend ve Ivan Markov Tag Team şampiyonu oldular. Great Khali'yi aldı Turkish Power Wrestling. Uuu, ve Prince Misozo ile olmaktan artık e, profili kötü etkileniyormuş Edgar'ın. Son olarak da T V A'ya gidiyor D N A. Vay anasını. Orada iş buldu. Okey, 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 okey. Hemen şöyle bir e, dünya şampiyonluk maçı deneyelim. Bir deneyelim en azından. Aha, ha dur daha tabii. Aha denecek bir şey yok. Ha, olmadı. Olmadı, istemiyor. Beyler bayanlar, önümüzde çok önemli iki maç var. Edgar'dan televizyon kemerini alacağım. Anıl'ı yine kabul etmedi biliyorsunuz gibi. Ama alabildiğim bütün kemerleri almış olacağım. Sonraki pay-per-view gününde bir tane daha Loser Leaves Battle Royale abi. Herkes gidecek bu sefer. O yüzden hadi bunu oynayalım. Ee, bunu bu bölümde oynayamayabilirim. Kendisine ayrı son bölüm olarak yapabilirim bunu ama önce bir şunu oynayalım da sonra karar veririm. Hadi bakayım. Here is Kero Şero. Tag Team şampiyonlarının bir yarısı, diğer yarısı da şimdi karşısında olacak. Ee, ama biliyorsunuz hem Tag Team hem Television Championship kemeri var Edgar'da. Edgar Kahveci, sen gelmeden önce Musizo'yla kankaydık. Başka kimse seni sevmiyor biliyorum ama sen kendi arkadaşlarını bul ve benim izim, işimden uzak dur. Aa, diyor ki sen kendine güvenin yok, eziksin. Musizo kazananla arkadaş oldu, bu kadar. Ve senin şimdi neden bu kazananların arasında olmaman gerektiğini de kanıtlayacağım diyor. Öyle mi Edgar? Gel senle hiç birebir yaptık mı? Yapmadık. Tag team maçında falan geldik de yani. Uzun süredir yapmadık. Gel bakayım seni bir pataklayayım abi. Sana bir dersini öğreteyim artık. Benimle uğraşmaman gerektiğini öğren. Oha.
Boom suplex. Güzel reverse edin. Oo, bu da
Get out of here.
beş haftadır kaybetmiyorum da diskalifiye etti kendini. Şerefsizi görüyor musunuz abi? Hala şerefsiz yani. Şerefsiz geldi, şerefsiz gidiyor Edgar Kahveci. Kendini diskalifiye etti, kemeri kazanamadım maçı kazansam da. Gel lan buraya Matt. A, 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 Matt, Matt gel lan buraya. Gel lan buraya. D D T! D D T! Tabii ki de profili kötü etkilenir yani, görüyorsunuz. Benimki de arttı. Edgar'dan daha iyi olduğumu kanıtladım. Adam o kadar korktu ki benden maç bile yapmak istemedi yani. Ama beyler bayanlar, bu iş burada biter. Bir dahaki maçı kazansam da kaybetmez, kaybetsem de ne olacak? Birebir maçımız varmış. Siz öyle de Ank Pro bitti artık. Çünkü dokuz kişi eğlence, eğlenecek zaten. Ank Pro'da altı kişi var. Laleli Pimp S O S'i yenerek ee, şampiyon olmuş. Okey. Ve beyler bayanlar, this is the end. Bir dahaki bölümde bu serinin ve Ank Pro'nun sonunu göreceğiz. İzlediğiniz için şimdilik çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki başka zamana görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.